Arkadaşlar merhabalar. Haluk Hoca ile birlikteyiz. Biliyorsunuz her hafta Haluk Hoca ile birlikte geliyoruz, sohbet ediyoruz, oturuyoruz.
Evet.
Dünya meselelerini, Türkiye meselelerini konuşuyoruz. Şimdi Türkiye meseleleri derken ya bugünlerde yine Atatürk ve din üzerinden bir tartışma başlatıldı.
Konuşuyoruz.
Yani sürekli dediğimiz toplumsal hayatlarını kaşıyorlar.
Evet.
Toplumsal hayatlarına yönelik önemli pro- provokasyonlar yapılıyor. Her seferinde de buna düşüyoruz. Şimdi bir avukat çıktı, ismini vermeyeceğim çünkü bu tip bu tip insanlar, evet kadın, bu tip insanlar çıkıyor, meşhur olmak mı istiyorlar, toplumu karıştırmak mı istiyorlar?
Kadın. Değil mi?
Yani mesela dini değerlere küfür ediyor. Kadın ağzından çıkan küfürü burada söylemiyor. Ya böyle bir avukat diyor, yani söylüyor. Şimdi toplum gerildi.
Evet.
Yani birkaç günden beri sosyal medyaya bakıyorum, bunlar konuşuluyor. E bunların derdi ne? Yani bu, bu nasıl bir toplumsal bir yozlaşma ya da toplumsal tahammülsüzlük? Niye biz sürekli hem Atatürk üzerinden hem dini temel değerler üzerinden tartışma başlatıp toplumu ikiye bölüyoruz? Türkiye nereye gidiyor? Yani bu ne yapmak istiyorlar Türkiye'de?
Valla sevgili Murat, şimdi şöyle bir problem var. Ee, ne yazık ki bu sosyal medya dediğimiz olay e, artık bir tehdit olgusu da içermeye başladı.
Evet.
Yani ülkelerin e, güvenliği açısından ciddi anlamda bir tehdit oluşturmaya başladı. E, Ve maalesef bunun en son örneğini de toplumu germe ve yok et, yani bölüp parçalama anlamında birkaç kişiden görüyoruz. Ee, bir taraftan bir grup Atatürk'e hakaret ederken bir grup da dini değerlere hakaret etmeye başladı. Ha bunların bir kısmı sazan mı? Bir kısmı sazan olabilir ama bunların gerisinde ne yazık ki FETÖ, FETÖ hesapları ve Adnan Hoca hesapları görüyoruz. Yani tabii FETÖ kendi başına ya da Adnan Hoca bir devlet mi? Değil. Arkalarında Amerika ve İngiltere'yi görüyoruz. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti seçimlere doğru yaklaştıkça toplumsal hayatta da gerilmeye başladı. Bunların parçası, bu planların parçası olan bu kişileri de öne çıkarken görüyoruz. Şimdi o sözün ettiğin kadın daha önce biliyorsunuz o enerji denen biri var. Enerji neydi adı, unuttum o kadını.
Evet, evet. Hmm.
Neyse işte o enerji deyip kafasını dolarlara e, sarıp dans eden kadının avukatı. Yani onu, onu savunan biri bu, tamam mı? Şimdi bir taraftan Türk toplumunu ajite eden, adeta dolandıran ha, e, Dilan Polat.
Engin Polat bilmem ne, Dilan Polat.
Dilan Polat'ın avukatlığını yapıyorsun. Bir taraftan bir taraftan çıkıyorsun. E, Türkiye'nin ya dur şimdi işte ya, ya çok ayıp bir şey.
Ya şeriata sokayım demek ne demek? Bir, bakın şimdi biz hayatımızda bu kadar seninle bu kadar e, samimiyiz.
Yani
Arkadaşlarla samimiyiz. Ya Allah aşkına bir gün bizim erkek olarak böyle bir kelime ağzımızdan çıktı mı?
şimdi hayır.
Baş, böyle bir şey var mı yani? Ve bunu özgürlük diye yutturuyorlar. Yani kimse kusura bakmasın.
Atatürk'e küfredenler de aynı şey. Bakın bu, bu dine küfredenler de aynı şey.
Aynen.
Bir bakıyorsun şeriata küfretti diye sol kesim buna sahip çıkıyor.
Örgüt bunlar. Örgüt.
Ya da diğer taraftan işte Atatürk'e küfrediyor, öbürü sahip çıkıyor.
Atatürk'e küfür etti, muhafazakardan sahip çıkıyor.
Halbuki bana göre bunlar bilinçli yapılıyor.
Evet.
Özellikle bu Suudi Arabistan'da hani bir kupa maçı oynamak istedik de oynayamadık ya.
Evet.
Oradan başlayan tartışmayla birlikte Türkiye'de büyük bir provokasyon yapılıyor. Kilise baskın oldu mu kardeşim? Fatih Camii'nde bıçakladı mı insan? Gitti bir hocayı, Ramazan hocayı öldürdüler mi?
Arka arkaya. Öldürdü.
Yani adliye geldi işte saldırı yaptı. Ne oluyor ya? Türkiye nereye gidiyor yani? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani şimdi e, işin acı tarafı ne biliyor musun? Ağır tarafı. Ne yazık ki e, ortada gördüğümüz olay tümüyle ama tümüyle bir e, provokasyon ve plan. Bak gene söylüyorum, bunun arkasında olan ülke net olarak Amerika. Amerika derin devleti ve İngiltere. Çünkü bilinçli yapılıyor her seçim öncesi. Ya bir terör saldırısı oluyor mu? Oldu terör saldırıları. Ondan sonra bu ülkeyi bölecek, parçalayacak şeyler bir takım söylemlerle önemli kişilikler ortaya çıkıyor mu?
İkiye bölüyorlar.
Çıkmaya başlıyor. Hatta bunları, yani bu kadın önemsiz biri ama daha sonra bazı Türkiye açısından önemli figürler de ortaya çıkıp konuşmaya başlıyor. Biz sanıyoruz ki ya da normal insanlar hani bunlar sıradan söylenmiş, ağızdan kaçmış laflar. Bunlar ağızdan kaçmış laflar değil. Şimdi o kadının savunmasını da gördüm. İşte ben bu dini değerlere hakaret değil, Türkiye'yi geri bırakmak isteyenlere falan filan diye çeviriyor.
Etmedim. Götürmek isteyenlere söyledim.
Ya içeride bir kin ve nefret var. Bir taraf dini değerlerden nefret ediyor, açık konuşmak gerekirse. Diğer tarafta Atatürk ve Atatürk'ün fikirlerinden nefret ediyor. Bunu da işte en son bir Abdülmecit'in şeyin birinin torunu evleniyor Osmanlı. Orada da Şevki Yılmaz mıydı?
Evet, Osman.
Neydi işte eski şeyle orada gördük. Yani e, ilginç, enteresan. En azından bak kardeşim, tepkin varsa bile bu tepkini sosyal medya ortamında hani gösterirken daha yumuşat, daha insancıl, adam gibi, kadın gibi, yani insana benzer bir dil kullan ki bu toplumu bol e, bölme. Şimdi ben bu kadının e, bu açıklamasından şöyle bir şey çıkardım. Nefreti artırayım, iç savaşa doğru sürükleyenlerden biri de ben olayım. Bu ülkedeki en büyük böyle şey, çünkü FETÖ hesaplarında şu ara bir hareketlenme var. Bak çok ilginç. dört yüz elli tane FETÖ'cü hakim ve savcının da görevini iade olayı var. Bak bunlar çok dikkat çekici olaylar. Yani kripto FETÖ'cüler her yerden harekete geçti. Şimdi bu kadının FETÖ bağlantısının incelenmesi gerekir. Şimdi birçok insan belki de FETÖ'yle bağlantılı olduğunu fark etmiyor. Çünkü ne var? İşin ucunda hayran oldukları Amerika var. Amerika olunca en modern ülke oluyor ya. Oradan hiçbir şey olmaza gidiyor bunlar. Tapındıkları için Amerika'ya doğru böyle bir yönelim var. Bu arkadaşın da zaten sayfasına baktığımda her yerinden Amerikan hayranlığı akıyor.
Ne yazık ki bu ülkenin temeline dinamit koyanlar, dinamit koyanlar bu tip insanlar ve ben bunlara şey diyorum, e, narsistler. Bakın narsizm çok ağır bir hastalıktır. Narsizmin en büyük özelliği şudur. Kendini toplumun üzerinde görmek, çok üzerinde elit olduğunu düşünmek. Elit nedir onu da ayrıca tartışırız. Elit diye bir şey yok da. E, bir şekilde yarı tanrı gibi topluma ben emrederim. Onlar istediğimi yapar. Anadolu halkı zaten zır cahildir. Geçmişte ne diyorlardı onlara, bir şey deniyordu. Yani sen karşı çıkıyordun ama ha, öyle bir şey deniyor.
Edraki bir idrak.
Yani sonuçta idraki geç idraksizler anlamına gelen bir şey. Şimdi bu zihniyet devam ediyor. Yani Anadolu'ya idraksizler. Bunlar kim? Biz işte üst düzeyiz. Ne yazık ki bu e, Jön Türklerden kalma Fransız hayranlığıyla başlayıp Batı hayranlığına ama en sonunda bu Amerikan hayranlığına e, dönüşen ve işte asıl Atatürk'ün en çok mücadele ettiği ve bunlara hani bir şekilde bak eğer sağ kalsaydı bunların hiçbiri varlık olarak burada görünemeyecek.
Ama şu,
Tamam mı? Yani ama ne yazık ki Atatürk çok erken yaşta gidince bunların işte dedeleri, babaları varlıklarını sürdürüp çocuklarına aktarım yaptılar. Bunların ailelerine bak, hepsi Amerikan ailesi.
ya kardeşim ben şunu anlıyorum.
Ne?
Bak, Haluk Hoca, şunu anlıyorum.
Ya.
Yani bir insan çıkar şöyle diyebilir. Ya Türkiye işte efendim Türkiye'de irticai faaliyetler hortladı.
Tamam.
İşte insanlar şeriatı getirmek istiyor. Türkiye laiktir, laik kalacak. Bunu diyebilir. Ya da işte Atatürk'ü çok sevebilir. Tamam eyvallah. Ama kardeşim şimdi bak bir kesimin belli kuralları var. Dini kurallara bağlı olan insanlar var.
E tabii ki canım.
Sonuçta bu ülkede Müslüman bir ülke değil mi? Yani e, sokayım bilmem ne demek ne demek yani bakın ya ama yani şimdi burada gerçekten çirkin ama bunu da
Ya dur şu lafı tekrarlamak <laughs> gerekiyor yani. Ya. Çok çirkin ya. Mide bulandırıcı. Biz bunu sokakta argo küfür ederken kullanmıyoruz ya.
kullanmıyoruz. Bu yüzden diyorum bunu söyleyen kim? Bir avukat. Bakın bir avukat ve dokuz yüz bir dakika.
Bir de kadın. Bir de kadın.
Dokuz, şimdi burada hemen diyecekler ya erkek kadın ayrımı yapmayın.
Daha kibar olması gerek.
Kim o?
Ayrım yapıyorum çünkü daha kibar olması gereken birinden söz ediyorum.
Kibar olması gereken bir kişi değil mi? Aynı zamanda bakın burada e, yani avukat bu sözün nereye gideceğini biliyor mu? Bilir. En iyi kendisi biliyor.
Biliyor tabii, biliyor, biliyor. Kasıtlı yaptı.
Bunu bile bile söylüyorsa bir gizli ajandası yok mudur?
Bak bunun gizli ajantası aslında kendi canını kurtarmak. Niye biliyor musun? Dilan Polat'la olan ilişkisi bu kadının bütün mesleki kariyerini kilitledi. Tamam mı? Orada bir ilişkisi var. Dilan Polat'la olan bu bağlantısı ya da bir şekilde el altından olan bir şeyleri var. Bunu kamufle edip bir şekilde aslında uyanıklık yapmış, laik kesimin desteğini alma açısından bir atak yaptı. Başarılı oldu mu? Vallahi başarılı oldu. Niye? E, bir ton Destek mesajı.
İşin, iç, işin e, yönünü farklı bir yere çevirdi.
Yani farklı bir yere gitti. Kişisel çıkarı için bir ülkeyi karıştırmakta hiç e, şey yapmadı. Yani tereddüt bile.
Bu arada ben bakın e, dine kesinlikle küfretmenin cezası olduğu gibi büyüklerimize de yani seversiniz ya da sevmezsiniz.
Kim küfür eder ya? Aynı ya.
Atatürk'e küfür etmeyin kardeşim, edemezsiniz.
Diyorum.
Bak şimdi bunlar bilinçli yapılan şeyler.
Bunlar bak hep bilinçli yapılıyor.
Niye? Toplumu, toplumu ikiye bölmek, bir zaman Alevi Sünni, bir zaman Kürt Türk, bir zaman sağcı solcu.
Evet.
Şimdi dinli dinsiz.
Evet.
Atatürk'ü sevenler, hilafeti sevenler. Ya bu arkadaşlar bu tuzağa biz kaç kez düşeceğiz ya?
Maalesef.
Kaç kez düşeceğiz? Şimdi burada yayın yaptığımızda hemen birisi şöyle diyor. İşte sola yakın, muhalif olan birisi. Ya siz de bir... Ya kardeşim biz burada e, hani ne A B D ne Rusya tam bağımsız Türkiye diyenlerdeniz. E, Mustafa Kemal Atatürk'e de küfredenin karşısındayım. Ama dine de küfredenin karşısındayım.
İşte aynı şey canım yani bunu açıklamana bile gerek yok ya.
Kimsenin böyle bir özgürlüğü yok kardeşim. Özgürlüğü, böyle bir özgürlük yok. Ya böyle bir özgürlük yok.
Ya Murat, şimdi bak olay farklı diyorum. Burada kişisel anlamda yapsalardı ses çıkar, hani ses çıkarmazdım değil de o zaman başka yorum yapardım. Ama bak, emin ol bunların hepsinin bir alt ajandaları var senin dediğin gibi. Karanlık bir ajandaları var. Bu kadın kendini kurtarmaya çalışıyor. Şu an aslında o dolandırıcılık ya da kara paracılık, sahtecilik olayında çok ciddi biçimde mesleki açıdan risk alıyor. Tamam mı? Çok eleştiri alıyordu, bilmem ne yapıyordu. Birdenbire bir şeyler yapmaya başladı. Öbür tarafa çekti ama öbür dosyaları kaybedecek hali yok. O dosyalardan yiyecek, ne olacaksa yiyecek. Yani bence mesleğinden olmaya kadar gidecek bir pozisyonda. Şu an dün yürürkenki pozisyonuna baktım. Kafası havada sanki özgürlük savaşçısı, tamam mı? Yani Che Guevara, Che Guevara şey oldu ya, yakalandığı zamanki gibi yürüyor. Ya sen kimsin ya? Kimi temsil ediyorsun? Temsil, halkın en ufak bir bölümünü bile temsil etmiyorsun. Sadece narsistleri temsil edebilirsin. Narsistler de kendini temsil eder. Ben merkezli bir kadın.
Evet, şimdi e, tabii gönül ister ki bu sohbetler uzun olsun da konuşalım ama kısalıyor.
Yani. Evet.
E, dünyada da e, önemli gelişmeler oluyor. Mesela NASA ile ilgili sen video da yaptın.
Evet.
E, çalışıyor hocam. NASA ile ilgili e, video da yaptın. NASA son günlerde yine korkutmaya başladı. Başka bir gezegen keşfettik.
Evet.
İşte Nibiru dünyaya yaklaşıyor bilmem ne. Yani ne? Şimdi NASA'nın sürekli dünyaya bir taş çarpacak, işte e, ne derler ona e, çarpan şeylere, gök taşı çarpacak falan sürekli böyle korkutması.
Evet. Göktaş.
Son dönemde yine korkuttu. Bunların bu gök taşlarıyla ilgili bir projesi mi var NASA'nın?
Ya göktaşlarıyla ilgili projenin ötesinde bak dünyada garip biçimde bu Nibiru olayı gündeme geldikten sonra ki dosyayı kaldırdılar. Geçen yılki dünyaya yaklaşan Planet X dosyasını kaldırmışlar.
Niye?
Niye? Ben sana söyleyeyim. Ee, bir tehdit geliyor. Bu tehdidi çok üstüne giderlerse dünya ekonomik sistemi zaten allak bullak iyice çökertecekler. Ne borsa kalacak ne bir şey. Tamam mı? Çok korkuya hani salmayalım ama ufak ufak göktaşlarını anlatalım. Geçen ay bir göktaşı dünyayı sıyırdı geçti. Bir tanesi de Berlin semalarında patladı. Çünkü biliyorsun atmosferin bir savunma sistemi var biliyorsun. Oraya girdiği zaman göktaşlarını parçalıyor, yanıyor, yanarak düşüyorlar, etkisizleşiyor. Ha bunlar göktaşları çok şey değil, devamlı geliyor, düşüyor. Biliyorsun düştüklerini.
Evet, evet.
Ya şükür ki şehirlere düşmüyor yani boş arazilere düşüyor. Ha bir günün birinde şehire düşer mi? Düşebilir. Evren yaratılışı bu. Ama o Nibiru olayında çok garip şeyler var. Murat. Şimdi bir korku oluşturuyorlar mı? Evet, bir korku oluşturdular. Zaten şu anki dünya düzeni korku üzerine. Korku üzerine kurulu. Halkı yönetmenin yolu korkutmaktan geçer. İnsanları bastırmanın yolu. Dikkat et, haberlerde, internet akışında, sosyal medyada her yerde korku hakim. NASA'da bu e, küresel sistemin en baş temsilcilerinden biri. Tabii ki korkuyla yönetiyorlar. Yani dünyaya Nibiru yaklaşıyor mu? üç bin altı yüz yılda bir yaklaşıyor. Bu gerçeği görelim. Hatta ben bir araştırma yaptım. bin altı yüz milattan önce bin altı yüz kırk dokuz yılında yaklaşmış aynı anda. İşte denizler yükselmiş, hani yok etme anlamında değil ama yanardağlar patlamış, depremler olmuş, büyük göçler olmuş ve ülkeler içinde büyük ayaklanmalar, savaşlar olmuş. Bir, milattan önce bin altı yüz kırk dokuz Mısır'ın dağılma süreci aynı zamanda bunlar yaşanmış. Ee, Nibiru yaklaştığında büyük olasılıkla benzeri doğa olaylarını görebiliriz. Tamam mı? Ama nerede Planet X diye ısrarla ismini sakladıkları Nibiru nerede? Şu an bütün dosyaları kaldırdı. Onu söyleyeyim.
Bir de DART projesi vardı. DART. Hatırlarsanız yani dünyaya çarpacak bir göktaşını NASA e, insan eliyle başka yere yönlendirme, okyanus.
Tabii. Evet, evet, evet. Doğru.
Şimdi bu da tehlikeli değil mi? Mesela o zaman sen o gök taşlarını istediğin ülkeye de yönlendirebilirsin. Bunu silah haline mi getirmek istiyorlar?
Ülkeye yönlendirebilirsin. Daha da tehlikeli olan şu. Doğanın, evrenin, yani ilahi sistem bu aynı zamanda akışına müdahale bu. Tamam mı? Sen oraya müdahale edip iki santim yörüngeyi değiştirmen demek belki de bambaşka büyük bir felakete yol açabilirsin de. Bırak ülkeleri yönlendirmeyi.
Ya, evet.
Başka bir felakete yol açabilirsin. Yani yönlendirdim derken atıyorum belki de o, o gelen devasa göktaşını ya da bir şey kütleyi Ay'a yönlendirip Ay'da büyük bir hasara neden olursun.
Tamam mı? Onun da dünyaya yansıması başka türlü olur. Ya da dediğin gibi dünyada bir ülkeye yönlendirdim çünkü çok bilemiyorlar nereye yönlendireceklerini. iki yüz santim kaydırmak. iki yüz santim demek uzayan mesafede üç yüz beş yüz kilometre demek. Tamam mı? Ya atıyorum Asya'nın bir bölgesini hedeflerken Avrupa'nın göbeğini de vurabilirsin. Ama evrenle oynayamazsın.
Çok korkunç bir korkunç bir şey.
Yani biraz önce ne konuştuk seninle başka türlü? Dedik ki işte tanrılaşma projesi, ölümsüzlük projesi kendileri için tanrılaşma projesinin bir parçası. Evet.
İlahi nizama müdahale etmek.
Her şeye müdahale etmeye çalışıyor.
Her şeyde müdahale ediyorlar. Zaten dikkat edersen doğal olan her şeyi değiştiriyorlar.
Evet.
Bu da esasında tanrılaşma projesinin bir parçası.
Maalesef.
İşte bütün bunları konuşmak lazım ama biz geldik işte ülkedeki bir tane bayan avukatın söylediği çok ağır bu.
Takıldık kaldık.
Takıldık kaldık. Bazıları diyecek ki şimdi ya boş verin konuşmayın ama bunlar toplum için çok önemli. Bakın NASA, NASA dünya için çok tehlikeli bir döneme girdik diyor.
E, bölüyor, parçalıyor. Evet.
Diğer taraftan ülke, basın, yine Medvedev yani Rusya'da Medvedev açık ne şekilde söyledi, biz e, nükleer silahlar kullanabiliriz çünkü Rusya'yı parçalamak istiyor diyorlar.
Evet.
Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşında çok önemli gelişmeler var. Orta Doğu'da çok önemli gelişmeler var. Yani dünyanın her alanında büyük gelişmeler oluyor ama birileri çıkıyor bir kelime ediyor. Hiç yok yerde. Bizim ülkemizde bütün gündem bu oluyor, tartışılıyor. O yüzden diyorum ki bakın bunlar küçük olaylar gözükebilir. Yani Fatih Camii'nin imamını gitmiş bıçaklamış. E, sıradan bir olay gibi gözükebilir. Ama devamına bakın. Kilise baskını, diğer taraftan Ramazan Hoca'nın öldürülmesi, diğer taraftan işte e, Hilafet Atatürk tartışması.
Evet.
Şimdi geldik e, şeriatla ilgili böyle bir söylem. Ya arkadaş biraz e, kendimize gelelim. Biraz yani, yani söylediğimiz sözün nereye gittiğine bakalım. Bırakalım, dünyada bakın çok önemli şeyler oluyor. Türkiye'de birlik, beraberlik olduğu sürece hiçbir ülke Türkiye'ye bir şey yapamaz. Bunun farkında oldukları için, bildikleri için toplumu bölüp parçalamak istiyorlar.
Bölüp parçalamaya çalışıyor.
Bu, bu oyuna gelmeyeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
O yüzden ya başka sohbet edecektik. Bunu konuştuk.
Olsun, güzel oldu ama. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık Haluk Hocam.
Eyvallah.
İnşallah başka programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.